Selamlar dostlar, yeni bir Fortnite videosuyla karşınızdayım. Bugün farklı bir mod deneyeceğiz. Ee, o mod da şu. Hmm, Chica'nın eğlence koşusu. Ben bunu e, Fortnite'ın resmi Twitter veya Instagram sayfasında görmüştüm çıktığı zaman. Dikkatimi çekmişti. Hatta S S'ini de almıştım Island e, kodunun. Ama baktım burada var, dedim bir deneyeyim. Hem de videosunu çekeyim, sizlere de bir sunayım. Bakalım nedir ne değildir. Göreceğiz şimdi. Oyuna geçelim. Evet. Oyuna girdik de bu niye bu kadar büyük? Open Store yazıyor. Ben neredeyim ya? Bu abim ablam ya, bunlar çok garip oluyor ya. Ne diyor? Star Game. Şimdi aa, burada çıkabiliyor muyuz? Aa, Star Game diyelim. Oyuna başlayalım bakalım. Oo. Neredeyim ben? Ha, buraya mı koşacağız? Yok. Oha. Oy. La bu ne?
Revive me.
Aa, iniş mi becerecektik biz?
Liefde voor mezelf. Die heb ik gewoon heel lang niet echt gehad.
Dur şu hassasiyeti kısalım.
Ik zit gewoon echt helemaal niet goed in mijn vel.
Evet.
Ik ben aan.
Aa, okey. Daha aynı parkur ya. Ya şu sıçtımın lavuğu bir sussa da. Ben bunu susturamıyor muyum ya bunları?
Maar mama, ik ben zo moe.
Kim konuşuyor ya? Sus. Sus. Sus.
Ik kan. Als ik nog één keer dood ga.
Sus. Başka konuşan var mı? Sus. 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 Tamam. Şimdi daha sağlıklı bir şekilde oynayabiliriz.
Of dead.
Allah belanı versin.
Thousand years of dead.
La sus sus. Bunlar bitmiyor sus sura sura. Bir de hepsinin sesi de birbirine benziyor mübarek. Ya dayı ben buraya nasıl atlayacağım? Nasıl, nasıl oluyor bu iş? Atla. Ya hak. İyi de ben bu- ölüyorum ya. Ya. Yenilgiyi hazmedemiyor. Hazmedemem baba. Bakalım atlayabiliyorlar mı? Kimse atlayamıyor. Hacı mod bozuk mod. Bak şu an bu mod bozuk ya. Bu modu nedir? Ne değildir? Hiç an- ne gösteriyorlar, bir şey yapmıyorlar, böyle mal gibi bırakıyorlar ya. Ben bu işi anlamıyorum ya. Acaba buradan mı? Yo, buradan da olmuyor.
Yani ya acı ben böyle keyifli modları denemek istiyorum ama bu sıçtığım şey yüzünden anlayamıyorum. Zıpla bakalım. Abi geçebilen yok. Ya cidden bunu geçebilen geçebilen var, bir varsa, bilen varsa mutlaka yazsın bize ya. Çok enteresan. E köpek gibi sürünüyorsun. Oha! Bu nasıl geçtin? Nasıl geçti lan o? Ama çok zor yapmışsınız. Gereksiz zor ya. Öldük. Kendi ayağına sıktı. Ya yine geçemeyeceğiz abi. Böyle olmaz ki ya. Herkes ölüyor. Wow. Hadi. Dayı, dayı, dayı ben bunu sevmedim dayı. Trışka. Ya bu modun var ya, Allah belasını versin ya. Bir video çekip eğlenelim dedik. Parkur modunda da böyle sikim sonik bir şey olmuştu. Yani bu nedir ya? Nasıl geçiyorsunuz oğlum? Nasıl geçiyorsunuz ya? Biraz şunu oynanabilir yapın da eğlenceli olsun. Yok baba, bu olmuyor. Son bir kez daha deneyeceğim. Son bir kez daha deneyeceğim. Ne oldu lan? Birileri uçtu. Atla. Atla aslan parçası. Ya. Kim ne diyor bakalım. Zıplayamadım, zıplayamadım. Olmadı. Yapacağız şimdi. Ya ümmeti Muhammed. Nasıl geçtin sen öyle? Nasıl zıpladın? Allah'ım. Allah'ım çıldırıyorum. Konuşma, sıçarım ağzına senin.
Hey yo.
Ay hello, nasıl sıçayım senin ya.
Euh, non, moi je.
Ben bu salakları nasıl susturacağım? Kim konuştu? Kim konuştu? Aptallar. Aa, kayarak deneyeyim. Ya bir de koşma da yok şimdi. Koşma da yok. Kalk ayağa kalk. Ay! Buldum lan. Şşş. Kayın kayın oğlum hey. Kayın lan. Hadi lan. <laughs> Dayı bu ne? Bu benim götüme girmesin. Ne oluyor?
Ya dur dur dur. Ha, buraya mı gireceğiz? Okey. Ben buraya çok güzel girerim ha. Aa! Dur. Tamam. Allah cezanı vermesin. Nasıl bir iş bu? Abi biz bug'a girdi. Wow. Wow. Lan ne oldu? Neden öldüm ben? Ananı sikeyim. Şerefsiz, aklımı çıkardın. Hmm. Kıl payı kurtuluyoruz. Ha, bunlardan kurtulmaya mı çalışıyoruz? Tamam, kurtuldum. Dayı kurtulduysan beni buraya sal bak. Beni buraya sal. Dayı. Bak beni buraya sal. La gir. Bir şey, bir tuşa mı basmam lazım orada? Bir şey çıkıyor. Orada bir şey çıkıyor ama. Bir dakika dayı. Kaldır bir daha. Hadi gir la, gir artık şuraya ya. Ya sen... Aa, buradan mı çıkacaksın yoksa? Yo. Buraya da gidemiyoruz. Ben burada kaldım abi. La gir şuraya, Allah'ın cezası. Lütfen gir. Lütfen gir. Tamam, burada durayım. Olmuyor mu? Nasıl girdin? Aha girdim lan. Vay arkadaş, şaka gibi ha. Oh, atladım çok şükür ya Rabbim ya. Sıçtık. Gel de bir de orada atla yani. Gel de orada atla. Dur dur. Dayı senin burada kayman lazım. Heh. Kay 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 kay. Wow. O siktir lan. Oğlum harbi şaka mı? İyi geçtik ha. Benim hiçbir şekilde umudum yoktu. Video kapatacaktım. İyi geçti ama ne oluyoruz dayı? Evet, yine sakatlandık. Hebele hübele. Gel kanka. Senle beraber. <laughs> Senle beraber burada emekleyerek gideceğiz. Ya abi böyle salak salak modlar yapmayın lütfen ya. Lütfen ya. Bu ne?
Buralardan mı geçeceğiz? Geçeriz. Ben buradan çıkarım. Hop. Çıkamadık, evet. Çıkabilsem şaşarım zaten. Lanet olsun. Lanet olsun ya. Ha. Çok fazla bug var. Bug mı desem ne desem. Çözemedim olayı ama. Kalk. Sen de kalk. Ha. Uy. Hadi lan. Yemedi. Kaymamız lazım. Veya oradan oraya zıplamamız lazım. Ay ben nasıl basamadım ona? Rezillik. Vallahi rezillik. Tamam, bura, oradan oraya gidemeyiz. Ay bir dakika arkadaş. Tam kayma varmış. Hop. Oh ya Rabbi şükür. Hadi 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 hadi. Olmadı. Olmadı baba, inşallah en baştan başlatmazsın. Yani lütfen. En baştan başlattın. Allah belanı versin senin. Allah senin cezanı. <gasps> Nasıl tutturamadım ben orayı? Oh shit man. Tamam, çok güzel. Puh. Rezil. Rezil köpek. Geç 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 geç. Çok güzel. Hop. Güzel. Çok güzel oğlum. Bravo. İşte böyle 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 geçeceğiz inşallah. Hoppa. Tamam, güzel. Ya hak. Oh, çok şükür. Tamam, güzel. Oy yirmi dört bin. Bayağı aldım lan. Ne oluyor? Ha siktir. Ne oldu lan? Bir dakika, olayı anlamadım. Parkuru anlayamadım. Bu bana gel girmiyor değil mi bir yerlerden? Şimdi dayı. Ananı avradını. He tamam. O açılıyorsa taslasak geçmen lazım. Ama geçmiştim. Hadi çabuk doğ, çabuk doğ.
Aa! Yapacağız yapacağız, dur dur. Sen geç buraya. Dur, oraya da geç. Sen buraya geç. Direkt hazır olduğumu fırlayacağım. Ananı avradını al işte, takıldık ya. Takıldık valla, hiç takılma gibi bir şansımız yok. Hiçbir şekilde takılma gibi bir şansımız yok. La hadi. Aa! Uf. Çok uyusun çok. Dur. Oh. Ay. Çık lan. Lan çıksana. Ay kafana sıçayım senin ya. Bu ne? Hoppa bebeğim. Bebeğim. Oo. Ben buradan nasıl geçeceğim? İmkanı yok. İmkanı yok baba. Oradan nasıl geçeceksin sen? Ya bir de en baştan başlatıyorsun ya. Puh. Çok hızlı, çok hızlı. Ah. Ah, geçecektim. Ama en, en baştan başlatma be. Yani biraz insaflı olsan. Evet. Bu video benden bu kadar. Gördüğünüz işte şöyle lanet bir parkur. Bu gittikçe gidiyor. Ben e, sinir katsayım yükselmeye başladı. Çok canımı sıktı bu olay ve ben bu modu sevmedim bu arada. Ben bu parkuru sevmedim çünkü gerizekalılar da gelmese konuşma. Yani ben bu parkuru hiç sevmedim abi. Lan Fortnite'ı kapattım yanlışlıkla. Neyse sağlık olsun. <laughs> Fortnite'ı kapatmayacaktım abi. Lobiye dönecektim ama neyse. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Ben modu hiç sevmedim. Berbat, iğrenç bir mod. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın. Yorumlar kısmına mutlaka görüşlerinizi yazın ve tavsiyelerinizi de yazarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay.